Veysel Karani Hazretleri ve Anne Sevgisi. Veysel Karani, Yemen'de yaşayan salih bir zattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok seviyor, onu görmeyi her şeyden çok istiyordu. Ancak yaşlı ve hasta annesine bakmak zorundaydı. Bir gün annesinden izin aldı ve Medine'ye doğru yola çıktı. Uzun bir yolculuktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine ulaştığında onun şehirde olmadığını öğrendi. Annesine verdiği söz aklına geldi. "Eğer hemen dönmezsem annemin hakkını ödeyemem." diyerek beklemeden Yemen'e geri döndü. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine şöyle buyurdu: "Yemen'de bir zat var, adı Veysel. Annesine öyle güzel hizmet eder ki duası makbuldür. Eğer onu görürseniz sizden onun için dua istemenizi rica ederim." Bu olay anne babaya hizmetin ne kadar kıymetli olduğunu ve Allah'ın rızasının ebeveyn rızasında olduğunu gösterir.